Frekanslar ve onların evrendeki yeri. Evren, bir sessizlik gibi görünse de, aslında sürekli bir titreşim içindedir. Her şey ama her şey, bir frekanstan ibarettir. Maddenin özü enerjidir. Ve enerji daima titreşir. Bu titreşimin ölçüsüne frekans deriz. Işık, ses, düşünce, his, hepsi birer frekans taşır. Senin bedenin, zihnin, kalbin, hepsi kendi ritminde bir müzik gibi titreşir. Düşünceler bir frekanstır. Duygular da öyle. Sevgi yüksek frekansta titreşir. Şefkat, neşe, huzur da öyle. Ama korku, öfke, suçluluk, onlar daha düşük titreşimlerde yaşar. Sen hangi frekansta titreşiyorsan, hayat da sana o titreşimde cevap verir. Evrenle arandaki bağ. İşte bu görünmez frekans köprüsüdür. Sadece ne düşündüğünü değil, ne hissettiğini fark et. Çünkü frekans, sadece akıldan değil, ruhun derinliklerinden de yayılır. Unutma, sen bir enerjisindir. Ve enerji asla kaybolmaz. Sadece dönüşür. 7. Boyuta abone ol.